Ne abi?
Merdivenler ne kadar acaba?
Abi Merdan, Merdan'ın köre yalavasını boş verdi. Bak sana bir çay, çay ısmarladım. Sabah sabah abi güzel bir güzel bir şarkı, o gür sesinden güzel bir şarkı alalım abi.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Urfa çayı sesi açar.
Evet abi.
Hani Müslüm Gürses'ten, Tatlıses'ten kimden biliyorsan.
Evet abi. Bir iş yaptım abi. Para alamadım abi. Onun acısı var içimde.
Evet.
Üzgünüm yani.
Yani acılı bir şarkı mı söyleyeceksin şimdi bize?
Yani sabahın saat sekizinde dokuzunda yani söylenmeyecek bir şarkıyı benden istiyorsunuz.
Söyle abi söyle, söyle abi söyle.
Evet.
Madem için yanmış, paran yanmış.
Alacağım olup da vermeyen o arkadaşa sesleniyorum buradan. Yazıklar olsun. Dün pazarımı etsiz geçirdim. Kardeş etsiz. Niye anlamıyorsun?
Haydi baba.
Ah. Kardeş dala konarım. Kardeş dala konarım.
Aho aho.
Hey. Geç buldum tez yitiririm. Hala ona yanarım. Ah verecektim o parayı.
Allah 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 Allah.
Geç buldum tez yitiririm. Hala ona yanarım. Ah yanarım, vah yanarım.
Ah. Ah anam ah anam.
Kim ne derse yanarım.
Efendim abi? Ah anam ah.
Yayın kes abi, müşteri geldi.
Ya boş vermiş devam et ya. Başka şarkıya geç.
Bitti abi.